Canınız mı sıkılıyor? Çözüm için doğru yerdesiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte puanlandırma yapacağız. Bir dondurma tadacağız. Bu BİM'de satılan bir dondurma. Böyle Magnum gibi ama Magnum değil. İşte bunun böyle pakette değişikliği var. Bir tane şey var. Kakaoluyla vanilyasının karışmış hali var. Ondan 3 tane var. Bir tane normal sade var, bir tane vanilyalı. İki tane de Antep fıstıklı var. Ben bu dondurmadan tam 3. defa yiyorum. Yani 3. kutu. Şimdi bunu hemen açalım. Şöyle. Şunu altına tabak gibi kullanalım, dökülmesin. Evet. Şimdi böyle Antep fıstıklı bir dış yüzeyi var. Şöyle. Güzel de görünüyor. Bir ısıralım. Bunun için diyeceğim şey şöyle. Dubai çikolatasına çok benziyor. Dubai çikolatası alacak paranız yoksa bana alabilir. <laughs> Yani tabii ki ülkenin kimse... Ben buraları sansürlerim. Mesela ucuz olan bir tane ev var zaten biliyorsunuz ama reklam olmasın diye söylemeyeceğim. Az önce yanlışlıkla söyledim ama sansürleyeceğim ben oraları. Orada 75 lira ama galiba indirim yine 65 lira falan oldu. Onu alabilirsiniz ama ben onu pek sevmiyorum. İşte Dubai çikolatasına gerçekten çok benziyor. Ama şu içindeki Antep fıstıklı o karameli tek başına değil, böyle çikolatayla birlikte Dubai çikolatasına benziyor. Neyse. Bunu yemeden önce puanlandırmasını yapalım hemen. Gayet güzel. Ve dondurma olarak da mesela çikolata yemek istiyorsunuz ama soğuk değil diyelim mesela, ya da buzluğa koyacak imkanınız yok. İşte yani gayet güzel, ideal bir şey. Puanlandırma yapacaksak ben bunu 10 üzerinden 10 veririm. Güzel. Neyse, kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.